You. California dreaming about you.
Oyun Camiası herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Goley oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Goley'in ikinci sezonunun ya 4 ya da 5. bölümündeyiz. Şöyle diyeyim, 2 gündür video gelmemesinin sebebi zaten söylemiştim ben size, AFK kalmalardan olsun. 2 maç AFK kaldı bölümde, ben ondan sıkıldım. Cumartesi günü hiçbir şekilde video çekmedim. Bugün de pazar. Hani dedim size 50 maç yapmaya çalışıyorlar. Onlara da hak veriyorum. AFK kalıyorlar. Ben de dedim çok sıkıldım yani, oynamıyorsunuz. Oynasalar daha çok az zamanlara gidecek. Bunu bilmiyorlar ama iki maç yaptım cumartesi günü. İkisinde de AFK kaldılar. Ben de çıktım. İki maç mı yaptım, 3 maç mı yaptım hiç bilmiyorum. Video çekmeye denedim. Olmadı. Sinirlendim. Oynamıyorum dedim. Çıktım ben de. Daha demin de AFK vardı. Onda bir tane gol attım. Ben de AFK bıraktım. Arkadan video izledim. Umarım yine AFK olmaz. Hani videosuz da bırakmak istemiyorum. Bakalım kadrosuna. Tamam, güzel bir kadrosu var. Umarım AFK kalmayız. Yani güzel kadrosu var dediğim bana biraz daha yaklaşıyor. Bu arada ilk uzmanımızı açtık. Bunu ilk şey göstermişimdir. O da hani günün etkinliklerinden uzman çıktı. O da teknik direktör çıktı. Şansa bakar mısın? Saçmalığa bakar mısın?
Bir şeyler planlıyor. Bakalım sahada
Biraz şanssızlık bir an oldu. Okey, geldim. Telefonum çaldı. Onu kapattım zaten, oraya kesmişim de umarım. Şimdi şöyle pas verdik. Van Persie. Alır mıyız topu?
Her zaman sağlam tutmalılar.
Alır mıyız? Aldık, çok güzel. Abi verdiğimiz topa bak. İyi, güzel güzel, sevindim. Aa, çok riskli. Güzel, Zabaleta. Ver şöyle. Götge, Götge. <laughs>
Çok yakındı.
Hop, şöyle aldık. Çok güzel aldık. Aşağıya verdik. Van Robben. Maxim pardon. Robben'i çıkartmıştık değil mi? Hop şöyle verdik. Götze. Mario Götze. Olsun, güzel denedik. Güzel denedik.
Atak böylece son buldu.
Güzel denedik, iyi denedik.
Atışını bekliyoruz.
İyi, AFK kalmadı. Güzel. Robben'i çıkartmamışız. Niye böyle bir şey sağladım hiçbir fikrim yok. Güzel. Ya orada Van Persie'nin ne iş var ya?
Yakalanmıyor.
Hop şöyle. Bu arada bizim Skype'da grubumuza gelmeyi unutmayın. Skype'da Goley grubumuz var. Skype olan herkes gelebilir. Beni ekleyin. Her videonun altında ve hakkında kısmında zaten Skype adresim var. Skype grubumuza gelip sohbet edebilirsiniz hep birlikte. Hem arkadaş ortamı olur. Güzel olur yani. Bu arada arkadan bir yayın açık.
Pozisyonlarını her zaman
Ondan bu şey yapıyor diye düşünüyorum. Hani stabil falan çıkıyor ya normal. Çok sıkıntı değil zaten. Şey kırmızı olmuyor. Yeşille sarı arasında çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
yararımıza olabilir fakat
Şöyle şimdi nasıl yapabilirim? Şöyle Van Persie'ye versek. Van Persie'ye verdik. Çok kalabalıklar. Bakın. Oyunu okuduk ya. Aha, mola verdik. Nasıl becerdik? Hiçbir fikrim yok.
kolayca boşluk oluşuyor. Önce rakibin hareketlerini okumak lazım.
Niye mola verdik ya? <sighs> Aslında takım gelişmeye başladı. Bir de etkinlikleri kaçırmasam, bu hafta sonu etkinlik olmadı. Bugün var mı hiçbir fikrim yok. Gene çalıyor telefonum. Suarez.
Orta sahadakiler hem forveti hem de faul değil mi?
Zabaleta. Şöyle verdik pas. Götze.
Robben
Şöyle verdik. Çok güzel. Van Persie'ye verir miyiz? Verdik. Güzel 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 güzel. Ah be, iyiydi iyiydi.
kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız. Taktik anlamda köşe vuruşlarına iyi çalıştık. Umarız bu köşe vuruşu gol getirir.
Şöyle orta açtık da ben vurmadım o topa.
Hadi bakalım.
Abi güzel denedik. Bir dakika, ne oluyor? <laughs> Adam gülmek için topu durdurdu ya.
Doğru yönelip defansı açmalıyız.
Aşağı yukarıya şimdi. Çok güzel pas.
Evet. Kaleci
Vurma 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 vurma. Aynen aynen. Ah be, alsaydık çok iyiydi. Şimdi nasıl bir oyun kuralım? Nasıl bir oyun kuralım? Adam verecek. Şöyle geri çekilelim. Aynen çok güzel. Şöyle pas verdik.
giden yolu açan
Van Persie'yi düşündüm. Güzel. Bir daha düşün beni. Şöyle yukarıya Robben oynayacağım ben. Güzel.
Robben
Robben orada orta açtırsak nasıl olur? Şöyle gene dönelim. Orta açalım.
Van Persie.
Güzel. Güzel takım oyunu. Güzel takım oyunu.
Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Top rakip takımda ve maç devam ediyor.
Alır mıyız? Alamadık. Alır mıyız? Aldık. Götze.
Neler olduğunu görmedi bile.
<laughs> Abi adam kayıyor.
İlk yarının uzatmasını işaret ediyor.
Evet çok güzel geçtik.
Gol şansı topa tüm gücüyle vuruyor.
Aşırtma var. Çıkartmıyor. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne oluyor?
Harika bir gol daha.
Bu arada adam yeni başlamış oyuna. Belli.
Sürüyor.
Hani 12 level olması falan önemli değil. Oyuna yeni başlamış belli ve AFK'ydı zaten. Oh. Şeyde orada. Gol sevinci müziği de güzeldi.
Düdük ilk yarının bittiğini işaret ediyor.
İlk defa bu kadar farklı yeniyoruz herhalde. Güzel takım oyunuyla. Takımımızdaki süperler bir gelsin. Hani etkinlikler falan yapalım. Bir süperlerimiz olsun. Ondan sonra rahatlayacağız diye düşünüyorum. Ben bu arada oyunda olduğum zaman beni ekleyebiliyorsunuz. Ondan hani arkadaşlık istekleri falan gelmiyor. Bu Goley'de çok sıkıntılı bir şey. Neden çevrim içi diye arkadaşlık çevrim içi diye arkadaşlık isteği gönderilmiyor? Hiçbir fikrim yok. Adam AFK mı? İşte bakın Goley buna bir ceza getirilmesi lazım. AFK kalıp benim de zamanım çalıyor. Ben şimdi videoyu durduracağım. Öbür oyuna geçeceğim. Hani cumartesi günüm böyle geçti benim. Ya AFK bırakıyorlar ya oynamıyorlar. Zaten ikisi aynı şey. Geldi mi? Ha geldi. Bakın çakal bak, bir AFK bırakmamı bekliyormuş.
Sadece topa dokundu.
Van Persie. Van Persie. Ne yapıyor kardeş? <laughs> Kardeş ne yapıyor?
Taç atışından sonra hücuma
Alaba şöyle ver. Hayır onu düşünmedim ama şimdi güzel. Yukarıya ara pas verdim. Şöyle. Güzel. İçeriye girebilecek miyim? Götze'den güzel bir pas. Çok yavaş atıyor ya. Bakın. Beni AFK kalmamı bırakıyor. Çakala bak. Bakayım oynayacak mı? Bak oynamıyor. Böyle abi. Hani Goley'in buna bir ceza getirmesi lazım. Ciddi anlamda bir ceza getirmesi lazım.
Hiç fena bir hareket değildi.
Ben de hani 3-0'dan mı çevirmeye çalışıyor? Hiçbir fikrim yok.
Harika bir mücadele devam ediyor.
Şimdi bu yüzden ben de AFK kalıp videoyu durdurmak zorundayım.
Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı açabilir.
Hala AFK. Peki o zaman bir sonraki maça geçelim. Ben de AFK bırakacağım. Gol atamayacağım, gol atacağım falan inanmıyorum zaten. Oynasa da oynamayacağım ben. İşte böyle sinirli bir hafta sonu geçirdim. Bunu biliyordum, ben size söyledim zaten. Yapacak bir şey yok, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok işte. Bir de AFK. Ha, AFK kalma dedi. AFK. AFK <laughs> yazalım. Dedim yine AFK'yim. Abi full süper geldi. Bana şu takıma full süper geldi. Hani kafayı yiyorum. Her gelen AFK AFK ile herhalde AFK olmayını dövüyorlar. Hani başım da bu olacak. Hafta sonu böyle bir risk. Adam da artık sıkılmış. Habire AFK geliyor. Gerçekten çok iğrenç. Ama bu maçı zaten yenebilir miyiz? Evet, hala yüklenmedi.
Oyuncular hafta boyunca çok zorlu
Sağ tıklım tıklım. Daha 4. seviye sağa bak. Hadi bay. Bir gol atama. <laughs> Şaka yapıyorum ya, AFK. Bir gol atacakmış. <clears throat> Adamımız full süper. Full süperi ben bilmiyorum. Bence şeyle yapmıştır. Rap şey çıkmıştır yani. Joy para diye düşünüyorum ama bilmiyorum. <clears throat> AFK değilim. Oyna. Adam AFK bıraktı. Öyle bir şey olursa vururum. <clears throat> Tamam.
Elinden geleni yaptı. Maça yeniden başlıyoruz.
Evet, maçı yenebilecek miyiz bilmiyorum ama <clears throat> herhalde bu maçı yenersek gol haline gireriz. Robben gidiyor. Bu arada formalar ne benziyor be? Ara pas verebilecek miyiz? Van Persie vur lan. Ya o Carlos'ta var ya, hiçbir şey yapamayız. Zidane. Zidane'dan kim topunu alır? Güzel bakın, iyi dayandık bakın. Şu ana kadar gol yememiz bile bence çok güzel. Şöyle yukarıya verelim. Evet, verdik bayağı pas. Güzel. Şöyle pas verdik. Yukarıya verirsem kalabalık. Aşağı verdim Robben. Van Persie'ye düşünüyorum şöyle ara pas olarak. Ama işte Carlos. Bir de Carlos tam ortada, hani kanatlardan da gidemiyorum. Kanatlarım da çok kötü benim. Şöyle bir pas. <laughs> Orada hiçbir şey yokmuş ya. Çok güzel. Van Persie, Van Persie. Van Persie bomboş. Van Persie bomboştu ama Götze. Lan niye vurdun? Bu arada gerçekten iyi dayanıyoruz. Adam mı kötü oynuyor? Ben mi fena değilim artık bilmiyorum ama. Ver topu. Şöyle nereye oynayalım? Nereye oynayalım? Nereye? Robben. Şöyle ah. Alır mıyız? Alamayız. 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 Alamayız aynen. Şut atacak. Şöyle. Çok güzel kurtardık. Fena değil ya. Adam böyle hani şey geçmiyorsa bizle iyi dayandık. İyi dayanıyoruz. Şöyle Alaba. Bir de süperimiz falan olsa, bir tane süperimiz olsa çok çok farklı şeyler olurdu. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dikeceğim abi, yavaş yavaş zamanla oynuyorum. Hiç değilse fazla gol yemeyeyim. Şöyle mikrofona yaklaşayım olmazsa. Robben şimdi ne yapabiliriz? Arkamdan Boateng geliyor. Burada da bir şey yapalım. Aha, saldı ya.
Sonuçsuz kalan bir atak.
Şey oldu, Carlos top alır diye düşündüm ama alamadı. Şöyle içeriği birazcık dışarıya açtım ama yine kaleci aldı ya.
Birinin ayağına tereddüt.
AFK mı kaldı? Evet. Çok güzel AFK. Bıktım şu AFK'lardan.
Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı karşı karşıya.
Bu atamaz ki.
Gol şansı. Haydi.
Atamaz ki bu.
Kalecinin ellerinde kaldı.
Geldi herhalde anladığım kadarıyla.
Messi.
Evet, yine AFK ile bir intikam şeyimiz var abi.
Alanlara doğru yönelip defansa Messi.
Ver topu Messi. Ver ver ver.
Hakem ilk yarının uzatmalarını.
Bak ya. Bak ben bunu asla alamam bakın hiçbir.
Gerçek futbol eğlencelidir.
Lan. Heh.
Vursun gol olsun.
Ha, aldım, mutlu oldun mu?
Van Persie
Evet bakın şu an adam bana gülüyor.
kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi.
Adam AFK'dan gol atamamam da daha bir ilginç. Ne yaptı kardeş falan mı oynadı daha demin? Anlamadım ama. %70'e pas oranımız ne kadar ki? %70'i %6. İşte burada da Goley'in süper oyuncuların farkını gösteriyor. Efsane farklarını gösteriyor. Biz paslaşı paslaşa o tek pasta gol attığı için. Bu arada adım interneti çok kötü.
Pozisyonlar yaratmamız gerekiyor.
Lan geldim mi? Lan geldim mi? Şöyle kötü davranalım da. <clears throat> Geldi aynen. Şöyle pas verdik. Çok kötü pas. <clears throat> Acı. Adam AFK. Ben sinirleniyorum. Böyle hani video olmuyor ya. Şimdi bakın böyle videoyu atmak zorundayım. Siz beni anlayın, hani cumartesi pazar bu yüzden video gelmiyor. Ben biliyordum. Farklı oyunlara yeltenmem gerekiyor. Adam bir geliyor bir gidiyor. Bunu da etkinlik yapacağını çok zannetmiyorum ama. Yedik mi ya?
Hayır. Bu golle birlikte umutlarımız da bitiyor.
Tek pas. Tek pasla gol. Yapacak bir şey yok.
Maça yeniden ortak olmak zorundayız. Hızlı paslarla yeni pozisyonlar yaratmamız gerekiyor.
Allah'tan verdi, yoksa var ya.
Hedefi bulmuyor ama oldukça tehlikeli bir toptu.
İstesem yenerim seni.
Organize bir atak geliştirebiliriz. Kale vuruşu kullanıldı.
Bırakayım dedim. Atmamışsın.
En iyi defans takımın paslarını doğru şekilde kesebilmek.
Atmam. <laughs> Atamadık değil de.
Van Persie. Hücum başarısı.
AFK adama gol atmam. <laughs> Aslında atamamış. Güzel.
Şöyle yukarıya vermek istiyorum. Zabaleta. Formalar o kadar benziyor ki Robben'i verdik. Çok güzel çalım. Offside yok. Şu şut gücüne bak abi. Kaç?
Rakip takımın kalecisinde kaldı.
Atamadım diyor, demiyor da. <laughs> Yok kanka, ne alakası var?
Bizi küçük düşürmesine izin vermeyelim.
Alır mıyız topu? Şut atacak zaten belli yani. Şov yapmaya çalışıyor.
Gerektiği yerde.
Alaba çok risk, çok kötü pas verdim. Yaz yazıyor, koş.
Evet, oyun gayet Iniesta. Güzel savunma.
Bak şimdi ne yazacak.
Topu geri çalıyor.
Vur Allah aşkına, Allah aşkına ileri vursun topu.
Savunmada
<laughs> Acıyorum sana.
Roberto Carlos.
<laughs> Adam böyle birazcık sinirlenelim. Bak bakın şimdi bunu yaptığı doğru değil.
Orta sahadakiler forveti hem de defansı destekler nitelikte.
Ya işte böyle top alın. Şimdi bak defansın yok. Aynen. Bakın şimdi hop.
Bugünün yıldız tahminleri görelim.
Sal beni. Sal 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 sal.
Vursun gol olsun. Haydi.
Al gol.
Güzel ama kaleyi bulmadı. Kale vuruşu kullanacaklar. Topun indiği yere dikkat etmek gerekiyor.
İstemiyorum ondan. <laughs>
Rakibin taktiklerini doğru okuyarak maçı her zaman
23 level kişiye artistik hayır. <laughs>
savun tam zamanı. Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız.
Acıyorum sana. Bir dakika, şimdi ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şöyle defans koşturmamız lazım. Allah'ın seven defansa gelsin. Allah'ın seven defansa gelsin. Şut atacak. Eyvah gol.
Roberto Carlos. Tek kelimeyle kaleci resmen rakibin hareketlerini okudu.
Ha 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 ha. Van Persie gidiyor. Van Persie güzel çalımlar.
Güzel bir pozisyon yaratabilmek için son şansınız.
Yeneceğim.
Daha sert oynamalı.
Çok kötüsün. Bu arada biraz lag var bende farkındaysanız.
Doğru paslar vermek.
Van Persie gidiyor. Van Persie. Abi <laughs> nah. Ha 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 ha. Yendim.
Erken pes etmemiz Daha fazla söylenecek bir şey yok.
5. seviye olduk.
Ben Sabri
Ya şu takımda dediğim gibi şu kaleciye bakın, özel kalecimiz var bu arada. Yani özel kaleci de aç abi, aç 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 aç.
Güzel. 50.000 cash para aldık. Şimdi her bölüm olduğu gibi bir tane daha böyle para şeyi alalım da hiç değilse bir ender falan. Güzel güzel. Şanslı kart paketi. Hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir şey. Çünkü Goley beni kandıramazsın. Oo, 75.000. Allah razı olsun. Zaten bu kümeyi geçmemizi çok beklemiyorduk. Ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Tam paket olun. Güzel. Bakın bu güzel. Bu güzel değil. Şöyle 100 goley parası oyuna giriş yaptığımız için hani günlük etkinlikler. Bu da hep de bunu veriyor. Allah razı olsun kaleci. Ya bundan istemiyorum. Kaleci istiyorum sizden ya. Defansım gayet iyi. Ama buraya oynuyor. Bu daha güzel tabii. Tamam, güzel. Şimdi arkadaş isteklerinizi onaylayayım. Ben oyunda olunca zaten arkadaş isteği geliyor biliyorsunuz. Ben de oyunda ne zaman alıyorum. Hiç belli olmuyor. Takımlar diyorum. Paket. Aynen. İspanya, Fransa ve Almanya liglerine ait normal. Bizimki Almanya olduğu için yapıştır. 10 kart. Açalım şöyle bakalım neler çıkacak. Bu ne abi? Hiç verme. Hiç vermeseydi. Iy. Tam paket yerine yapıştır. Açık. Hepsini göster. Oo. Bu ne abi, şaka mısın ya? Bir tane ender verseydin bari. Şunun çıkmıştı zaten uzmandan. İlk uzmanımız o zaten ama takım için ilk uzman o sayılmıyor. Şimdi şunları almak istiyorum şeye, yedeklere. Sen git, sen git, sen de git. 3 tane yer açtık, şöyle atalım şunları. Maliyet açıldı. Şöyle alalım. Maliyetimiz yok. Tamam, şimdilik takım böyle. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.